13. ve 17. asırdaki bilimsel gelişmelerin olağanüstü başarısı parçacıl bir dünya görüşü var etmiş değil. Aslında parçacıl dünya görüşü sözünü ettiğim bu üç, sözünü ettiğim havzada, bu arada arkadaşlar giriyor arada, onun için kesiyorum arada bir. Sözünü ettiğim bu havzaya özgü. Ne demek? Bu şu demek, aslında bütün mitolojik metinleri incelediğinizde <clears throat> iki ana kategoride yer aldığı görülüyor. Bazı mitolojik metinler toplumları var eder iken doğayla bütünleşmiş bir toplumsal varlıktan söz ediyor. Bazıları da kendileri dışında bir doğanın varlığından ve doğayı da, doğa ve insanın dışında da bir üst varlıktan, bir mutlak varlıktan, Tanrı gibi demeyelim ama Tanrı gibi de bir meta varlıktan söz eden mitolojik metinler. Doğayı Tanrı mı var eder, insanı Tanrı mı var eder tartışması üzerinde hiç durmuyoruz. Ama şöyle bir tema gözlemek mümkün. <clears throat> İnsan dışındaki, yani Batı düşüncesi açısından, Batı kültürel formu mayalayan mantık açısından bunu anlatıyorum. Buna göre bir doğa, bir doğaüstü varlık, bir de doğanın içinde yaşamak mecburiyetinde olan insan varlığı var. Prometheus, insan varlığının çok zavallı olduğunu görüp Zeus'un bilgi ateşini verdiği için insan varlığında doğanın bütün yaptırımlarına maruz kalmakla birlikte tanrısal bir maya olduğu iddiasında. Aslına bakarsanız yani Babil içinde böyle, Mısır içinde böyle, Grek ve Latin kültürü içinde böyle. Buna göre insan tabii ki Tanrı'ya ibadet eden, Tanrı'ya bağlı, Tanrı'nın sadık kulları, Tanrı onları nasıl istiyorsa öyle davranan bir varlık. Ama aynı zamanda da Tanrı açısından bakıldığında insan varlığı kendisine hürmet edilmesi gereken ama hürmet etmediği zaman da hizaya sokulması gereken bir varlık. Tanrılar, yani pagan tanrıları özellikle, insan varlığının zaman zaman tuğyan etmesini, azmasını, azgınlık göstermesini, kendisine yeterince saygı göstermemesinden dolayı bazı doğal afetleri insana musallat ederek onu hizaya sokma eğilimi gösteren varlıklar. Tanrılar aynı zamanda insan olmamakla birlikte, ölümsüz varlıklar olmamakla birlikte kimi zaman da insani zaaflar, eğilimler gösterme, bu tür duygusal tepkiler ortaya koyma eğilimi gösterebiliyor. İşte yani Zeus hafif meşrep, işte Hera çok kıskanç filan gibi. <clears throat> Dolayısıyla belli ki her ne kadar kitaplar Babil'le Yunan çatışmasına çok fazla önemsese de Babil'deki tanrısal tohum geleneği hem Grekler hem Latinler için hem de günümüz kültürel anlayışı açısından ciddi bir mantık anlamını taşımış oluyor bu haliyle. Buna göre <clears throat> insan varlıkları tanrısal bir gen taşıyanlar tarafından çekip çevrilmesi gereken yaratıklar, varlıklar. Eğer öyle olmasaydı, yani insan varlıklarını tümüyle başıboş bırakırsanız, insan varlıkları Sokrat gibi kutsal bir varlığı ortadan kaldırmak, hatta Tanrı'nın oğlu İsa'yı bile çarmıha germek kadar azgınlık ortaya koyabilecek kadar yoldan çıkan varlıklardır. Dolayısıyla bu iki kült ölüm Batı kültürü mantığında, yani Sokrat ve İsa ölümü, Batı kültürü mantığında bu iki kült ölüm insan varlığının sürekli bir biçimde kontrol altında tutulması gereken bir birey olduğu gerçeğine Batı kültürünü oluşturur. Bunun kendi içinde bir tutarlılığı tabii ki var. <clears throat> Bunu şöyle anlayabiliyoruz. Mesela Batı kültürünün eskatolojisinde şeytan insanın dışında bir varlık olarak insanı sapıttırmaz. İnsan bedenine musallat olarak, yani şeytan çıkarma ayinlerini düşünün. Veya eğer zaman zaman papaza günah çıkartmazsanız, skolastik ortaçağ içinde aynı şey söz konusu. Şeytan size musallat olabilir. Demek ki insan varlığının dışında insanı kötülüklere sürükleyen bir şeytan varlığı var. Şeytan varlığının dışında insanı iyiliklere yönelten başka varlıklar da var. Yani bunlara dini terminolojiyle Nebi Resul gibi diyebilirsiniz ama bunlar Yani kabile içindeki şaman gibi de düşünebilirsin. Şamanlık geleneği yok ama şaman gibi de, yani kutsal kişiler, entelektüel kişiler ya da Eflatun'un tabir ettiği yarı tanrı filozof kişiler, yönetme ehliyetine doğuştan sahip olan altın mayalı kişiler gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla iyi ve kötü Batı kültürel formunda insanın dışındaki iki varoluştur. Dolayısıyla insanın iyi olması ve insanın kötü olması insanın tamamen kendi iradesine bağlı bir şey değil, bir başka faktör aracılığıyla ortaya çıkan bir eğilimdir. Bu yüzden insanın bir bebeği korur gibi iyiliğe yöneltip kötülükten korunması söz konusu olabilir. Bu yüzden mesela Prometheus en başta Zeus bütün yeryüzü varlıklarını yarattığında bütün diğer canlılara bir takım avantajlar verir. İşte kaplana yakalama, işte aslana cüsse, işte kartala iyi kavrama filan gibi onun hayatta kalmasını sağlayacak bir takım ayrıcalıklar verir ama sadece insana ayrıcalık vermez. Hakikaten insan varlığı himaye edilmediği zaman kendiliğinden yaşamını sürdürme imkanı olmayan bir varlık. Bu yüzden Prometheus bilgi ateşini Zeus'tan çalıp insan varlığına verdiği için Kratos tarafından cezalandırılmış oluyor. Demek ki Batı kültürünün formunda iyilik ve kötülük var. Onların dışında bir insan varlığı var. Bunların dışında bir doğa var. Onların dışında bir tanrı varlığı, bir üst varlık var. Dolayısıyla <clears throat> kültürel varoluş nasıl ortaya çıktı dediğinizde bütün bu faktörlerin belirli bir biçimde kurucu unsur olarak devreye girmesi sonucunda bir kültürel atmosfer var edilmiş oluyor. Demek ki insan tek başına bir kültürel amir kültürü var, yani medyatik mekanizmalar aracılığıyla kültürü var eder, toplumsal oluşum bu sayede olur filan demiştik ya. Batı kültürel formu içinde bu görüş çok kabul gören bir görüş değil demek ki. Neden? Senin tek başına iyi veya kötü olman senin bir birey olarak verebileceğin bir karar değil. Çoğu zaman bu iyi ve kötü oluş, yani bir taraftan <clears throat> yarı tanrı kral filozofların seni iyiliğe yöneltmesi, bir taraftan şeytanın seni ayartması anlamındaki faktörler. Yani düşünün, istekler diyordu Eflatun.
O kadar iğrenç istekleri olabilir ki insanların. İşte her türlü iğrençliği yapabilir. Esfele safilin anlamında düşünebilirsiniz diyordu biliyorsunuz. Devlet kitabında anlatırken. İstekler, yani insan nefsinin ne kadar insanı kötü hale dönüştürebileceğini anlatmak için. Dolayısıyla Batı kültüründe mayalanmış kültürel formlarda bir mücadele ortamı var. Ama mücadele ortamında insanın bizatihi iradesinin dışında iyilikler ve kötülükler var. O iyilikler ve kötülüklere meyletme eğilimine tek başına o kudrete sahip olmadığı zaman kötülüklere doğru sürüklenebilme ihtimali de var. İyiye doğru yönelebilme ihtimali de var. Bu yüzden de insanlar vaziyet edilmesi gereken varlıklar olarak tasavvur edilir. Bu skolastik ortacağda biliyorsunuz çok fazla öne çıkarılır. Fıtri günah başlı başına insanın kötü bir varlık olduğu anlamına gelir. Kötü bir varlık olması demek daha doğar doğmaz takdis edilmeli ki iyi olma terbiyesini bebekken edinmiş olsun. Ve sürekli olarak kilisenin yönlendirmelerine tabi olmalı ki insan varlığı her an şeytanın ayartmalarına karşı dirençli olabilsin. Bu Batı kültürü dediğimiz parçacıl kültür diyeceğimiz daha sonraları kültürel anlayışın nasıl mantığa bürünmüş olduğuna dair mitolojik metinlerden çıkardığımız bir sonuç. Gerçekten de skolastik ortaçağa karşı bir epistemik yapı kurmaya çalışan modernistler açısından da çok farklı değildir. Descartes'tan itibaren Hegel'de, Kant'ta insanların tek başına kendilerini çekip çeviremeyeceğinden dolayı tüzel kişiliklere, meta varlıklara, kurumsal mekanizmalara ihtiyaç duyulmuştur. Dolayısıyla devlet, o dev diye tabir edilen devlet aslında bizatihi Tanrı'nın kendisinin yeryüzüne getirilip insanların başına bekçi olarak dikilmesi anlamında tasavvur edilir ki bu Hegel'de çok barizdir, çok fazla öne